Güneşciğim, hani sana çocuk koltuğu alalım diyordum ya. Sence ne renk alalım? Kırmızı mı olsun, mavi mi? Aa, ya da pembe mi olsun? Hı? Hangisini istersin? Fulya'cığım araba kullanıyorum, acil mi?
Heh, tamam. Sadece hatırlatmak istedim. Aylin Hanım'la prova yapacağız. Unutmadın değil mi?
Hayır hayır unutmadım. Şimdi çarşıya gidiyorum kumaşları seçmek için.
Aman gecikeyim deme bak Elif.
Tamam merak etme, en fazla bir saat oradayız.
Alper'cim kolay gelsin.
Oo, Sude Hanım. Senin yolun buralara düşer miydi?
Emir büyük yerden olunca Hakan'ın tazminatı. Fırat bizzat senin götürüp eşine vermeni istedi. Bizim adımıza da özür dilemen gerekiyor. Ay karışık mevzu. Almasını sağla yeter.
Abi bir an ümitlendim ben de ya. Yani belki beni özlemişsindir de bir kahve içmeye gelmişsindir dedim.
Ayıpsın Alper'cim, istediğin bir kahve olsun.
Aa, tamam Sude'cim. Ne zaman içiyoruz?
İçeriz bir ara.
Bu tazminat neyin nesi? Yani Hakan'ın bize tonla borcu yok muydu?
Bir bilsem. Fırat bu olaya taktı. İlla tazminatı verilsin istiyor. Bu durumla ilgili bir şeyler canını sıkıyor ama ben de çözemedim henüz.
Belki sana öyle geliyordur.
Olur mu canım? Ben Fırat'ın her halini biliyorum biliyorsun. Yani bir derdi var. Canı çok sıkkın bir kere.
Fırat'ı gerçekten tanıdığını sanıyorsan yanılıyorsun Sude. O sana bilmen gerektiği kadarını veriyor çünkü seni o kadar yakın tutmuyor. En azından artık.
Fırat'la aramızdaki bağdan zerre haberin yok. Belki eskisi gibi yakın değiliz. Ama yeniden olacağız. Yeniden olmasını sağlayacağım.
Sude ben. Bir numaranın kayıtlı olduğu adresi bulmanızı istiyorum. Hemen.
Bu ikisi olsun. İkisinden güzel masa örtüsü olur.
Her ikisi de yeni geldi. Güzel seçim.
Müşteri beğensin de. Güneşciğim, sence bu nasıl? Rengi güzel mi? Alalım mı? Bundan da alalım.
Tabii efendim. En güzel kumaşı kızınız seçti. Maşallah çok tatlı, Allah bağışlasın.
Ölçüleri biliyorsunuz zaten. Hazırlar bize gönderirsiniz. Ödeme yapayım ben.
Tabii efendim.
Buyurun.
Hemen çekiyorum. Maalesef geçersiz kart.
Nasıl geçersiz ben? Yeni ödedim aslında. Tamam, bir de bunu deneyin.
Tabii efendim. Bu da yetersiz bakiye.
Güneş! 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 Hayır! Güneş! Güneş! Gördünüz mü? Sarı saçlı 4-5 yaşlarında gördünüz mü? Hayır. Siz gördünüz mü sarı saçlı? 3-4 yaşlarında gördünüz mü? Hayır, hayır. Saçları sarı. 4-5 yaşlarında lütfen. Güneş! Kimse görmedi mi? 3-5 yaşlarında bir çocuk gördünüz mü? Hayır. Çok güzel olacak.
Afiyet olsun.
Elif Hanım'ın işi çıktı galiba.
Yoldadır. Birazdan gelir, hiç merak etmeyin.
Siz çocuk mu eğiliyorsunuz Fulya Hanım? Yarım saat önce de aynı şeyi söylediniz.
Haklısınız ama kesin bir aksilik çıktı. Yani yoksa Elif Hanım hayatta gecikmez. Ben şimdi tekrar arıyorum kendisini. <laughs> Hemen geliyorum.
Merak etmeyin, bulacağız hanımefendi.
Ben içeride ödeme yapıyordum. Arkamı döndüğümde bir anda yok oldu. Ben onu bulmak zorundayım. Ben onu kaybedemem.
Çarşının içinde bir yerdedir. Kamera kayıtlarına bakıldı. Birazdan buluruz. Merak etmeyin.
Lütfen yalvarıyorum, onu bulalım. Ben onu bulmak zorundayım. Ben onu kaybedemem. Eğer ona bir şey olursa asla kendimi affetmeyeceğim. Anne yüreği kendini kahrediyor, yazık. Nereye kayboldun böyle? Çok korktum sana bir şey oldu diye. İyi misin?
Beni babasına falan mı benzetti acaba? Birden gelip elimi tuttu çünkü. Ben de şaşırdım kaldım.
Kıyafetiniz ve saçınız babasına çok benziyor. Sorun değil güzelim, sorun değil. Sen söyleyemesen de ben seni anlıyorum.
Babanı çok özlüyorsun değil mi? Ben de özlüyorum.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.